Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba hocam, Murat hocam.
Merhaba hocam.
Bugün aslında keyifleriniz nasıl? Pek iyi olduğunu sanmıyorum ama nasıl?
Ya hocam ya. Bayram her bayramda bizim insanlarımızı çocuk gibi ağlatıyorlar be.
Hocam vallahi insan hani şamar etti, şamat ettiler hocam, ne denir ona?
Evet.
<laughs> Öyle bir şey ettiler yani.
Samat da ettiler hocam insanları.
Sanat da ettiler. Dün arda arda gelen kötü haberlerle Bitcoin bayağı bir düştü. Hatta takip etmiştik, 3 dakika içerisinde 4000 falan düştüğü oldu. Ardından yine bir toparlama yaptı.
Evet.
Zaten
Stop koymamızın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha gördük yani hocam. Ben yani açıkçası bugün 52 bin, 51 bin civarlarında stop oldum.
Hı hı.
Ondan sonra aslında izlerken içim rahattı yani. Bu yüzden yani stop koymanızı öneriyoruz.
Evet hocam, bunu zaten biz hatta kendi seviyemizde söylüyoruz nereye koyduklarımızı falan.
Evet.
Dün ya zaten yayında bir inceleme yaptık. Biz yayını kapattık. Ardından bu sert düşüş gelmişti. Bu akşam yine zaten yayına geçeriz. Hatta hocam ne diyorsunuz, şu an bir söyleyelim. Bu videonun üstüne bir tane daha video gelir mi sizce?
Evet hocam ya zaten bugün piyasada genel bir düşüş var. Belki canlı yayın yerine yani genel piyasa analizi yaparız bir videomuzda bugünkü. Bakarız Bitcoin'in durumu neymiş, ne olur yükselir mi bunlara bir değiniriz detaylı bir şekilde. Çünkü bakarsak yani çoğu altcoin'de benzer hareketler görüyoruz açıkçası. Neyse bunlara bakarız.
Evet hocam. Yine biz bunu akşam karar veririz. Telegram'dan zaten bilgilendiririz. Şimdi hocam biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde yine böyle bir gem proje, yani değerlenebilecek henüz daha yeni çıkmış projelerden bir video yapmıştık.
Evet.
Aslında bir taneydi Covid Token.
Evet.
Zaten onunla ilgili videomuz da hemen kartına ulaşabilir arkadaşlar. Bugün de Noble Finance hakkında bir konuşacağız. Bu da hocam reklamlı bir içerik. Kendileriyle görüştük bayağı bir süre. Ondan sonra hani göstermeye artık karar verdik diyebilirim.
Evet.
Henüz daha yeni bir çıkmış bir coin hocam. Şurada hatta bu hemen Poocoin'den bir grafiğine bakarsak çıkışı 11 Mayıs.
Evet.
11 Mayıs'ta çıktı. Yine işte belli bir sert bir yükseliş yaptı.
Bayağı yükselmiş.
Tabii sert bir yükseliş yaptı. Ancak düzeltmesini de yaptı. Şu anda bu artık sıfırları saymayacağım tabii ki. 10 seviyelerinde işlem görüyor. Şimdi hocam evet.
Hocam zaten bu coinlerde genelde böyle olur. Yani bu tür coinlerde kar almayı bilmemiz lazım. Zaten düşük miktarda yatırım yapıyoruz bu tür coinlere. Yani daha yeni bir proje olduğu için. Sen çok güvenirsen çok paranla yaparsın ama yani şöyle bu tür coinler daha yeni olduğu için biraz daha düşük miktarda yatırımlar daha mantıklı oluyor. Zaten bu coinlerde sert yükselişler, sert düşüşler gayet normal. Mesela orada 8 katı yapmış, sonra yarısına düşmüş. Gayet normal. Yani belki 8 katından daha fazla orası.
Tabii tabii.
Hesaplayamadım şimdi ama yani bu tür hareketler.
Yani biz zaten bu konularda hep uyarıyoruz hocam arkadaşlar. Hani böyle bir düşük hacimli coinler diyelim. Tanınmayan yeni çıkan coinler alıyorsanız hani şöyle çok düşük miktarlarda açacaksınız.
Evet.
Bütçenizin 20'de hatta belki 30'da biri. Tabi bu sizin bütçenize göre de değişir.
Evet.
Düşük miktarda açacaksınız. O şekilde takip edeceksiniz. 2x yaptım işte. Ana paranızı çıkarsınız, kâr alırsınız. Bunlar hep size kalmış. Yani ben sadece 2x'le ana parayı çıkartıyorum. Kafam daha rahat devam ediyor. Evet şimdi hocam Noble Finance'de bu yatırımlar ve ha, evet.
Hocam, evet, ya bunlara ben değineyim istiyorsanız. Bu Noble Finance hocam, Binance Smart Chain ağı üzerine inşa edilmiş bir proje. Bunu biliyoruz. Yani bu alımlarda daha önce gördüğümüz gibi SafeMoon tarzı coinlerde %8 komisyon var.
Ve bunun %4'ü holder'lara dağıtılıyor. Yani elde tutanlara dağıtılıyor. %4'ü ise yakılıyor. Yani gayet iyi bir miktar aslında. Yani bu tür yakımlar devam ettikçe coin'in miktarı azalacağı için fiyatta bununla eş olarak bir yükselme eğilimi olması muhtemel. Ve bu coin'in bir katrilyon arzı var hocam.
Evet hocam, hatta hemen oraya da geçelim şöyle.
Ama
Direkt bu Binance Smart Chain Scan'dan bakalım. Bir katrilyon arzı var. Şöyle holder'lara geçelim. Siz zaten onu söyleyecektiniz galiba.
evet. Yani yarısı yakılmış.
%50'si yakılmış durumda arkadaşlar. Burada cüzdan yaz. Bunu da belki bilmeyenler vardı. Söylemiş olalım. Böyle hani bir cüzdana yollanıp hani kimsenin erişemeyeceği bir cüzdandır bu. Genellikle dead'le biter. Yani bu adrestir. Buraya yollandıysa yakılmış anlamına geliyor.
Evet.
Siz de böyle kontroller de yapabilirsiniz. Şu anda 424 kişinin elinde bulunuyor. 2 gün önce baktığımda henüz 50-60 kişiler civarındaydı hocam. Bu gayet güzel bir şekilde yükseliyorlar. Bu arada ben ekiple konuştum. 2500 holder olduğu zaman Whitebit borsasında listelenmeyi hedeflediklerini söylediler.
Evet.
Bu gayet güzel bir şey.
Gayet.
Yani 2500 holder'sa ben kısa bir sürede aslında geleceğini düşünüyorum. Bununla beraber Whitebit de geldi mi? İşte bu komisyonla beraber yakım var, dağıtım var. Bu şekilde aslında yeni çıkmış bir coin'e şöyle çıtırından bir yatırım yapılabilir gibi geldi. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. Ben şimdi şöyle bir siteye baktığımızda burada en orta alanda arkadaşlar Buy Token diyor.
Evet.
Tıkladığınızda zaten direkt PancakeSwap'a doğru gidiyorsunuz. Burada kabul ediyorsunuz. Bu uyarıyı söylüyor yani bu kaydettiğini. Zaten otomatik olarak buraya geliyor adresi.
Evet.
Manuel olarak siz de adresi yapıştırabilirsiniz. Hatta kısacası şu zaten direkt adresi oluyor arkadaşlar. Bu adres çubuğundaki.
Evet.
Buradan yapıştırıyorsunuz. Ne kadar alacaksınız ki bu alımı da aslında şu anda gösteremiyoruz aslında. Ama bizim önceki videomuzda Covid token videosunu zaten siz göstermiştiniz yanlış hatırlamıyorsam. Alımı gayet basit PancakeSwap'ın.
Evet hocam. Ya oraya diyorsun, swap diyorsun yani gayet basit.
MetaMask. Evet, MetaMask ya da Trust Wallet kullanıyorsunuz zaten.
Cüzdan bağlayacaksın.
Hatta sitede de bunu çok güzel bir şekilde yazı ya da olsa gayet açık bir şekilde anlatmışlar. Şöyle hemen Türkçe diline çevirelim. Burada Trust Wallet'ı yazmışlar. İsterseniz tabii MetaMask da kullanabilirsiniz. iOS, Android kullanabilirsiniz ya da ben Chrome eklentisini tercih ediyorum aslında. Bu işlemleri bilgisayardan yaptığım için. Çok basit bir kullanım var.
Evet.
İnternette de zaten PancakeSwap'ın kullanımı yer alıyor. Benim şu an hocam beni çeken tarafı şu. 1 katrilyon arzı var ama çıktığı gibi bunun yarısını yaktı var. Alınan komisyonlarda %4'ü sahiplere dağıtılması, holderlara dağıtılması, %4'ü de yakılması.
Evet.
Yani ben bu şeyde de vardı. SafeMoon'da da vardı mesela. İşte bu Covid token'da da vardı o tarz şeyler. Ben bu olayı seviyorum. Yani işlem yapıldıkça yakılması zaten hani herkes ne kadar buna artık katılım olursa, holder olursa daha fazla yakım olacak, daha fazla kazanan olacak diye düşünüyorum.
Evet. Evet ve hocam bakarsak bunun bu arzdan %5'i aşağıda gördüğü üzere Tokenomy yazıyor yani ekonomi gibi. Token ekonomisi gibi. Yani pazarlama cüzdanında %5'lik bir dilim. Yani geliştirici ekibin cüzdanında %4 ve bağış için de %3'ünü kullanacaklarını görüyoruz burada. Yani gayet güzel açıkçası yani bu tür yakımlar devam ederse fiyatı doğru orantılı yükselebilir yani.
Evet, şimdi bir roadmap'e bakalım, yol haritası. Ben şöyle buradan bir aslında, neyse Türkçe'de kalsın hocam. Adamlar ne yaptıklarını yazıyor. Birinci çeyrek için araştırma ve analiz. Henüz başlangıç. Aslında bu yol haritaları yeni çıkan coinlerde hani hemen hemen neredeyse aynıdır. Tabii şu anda mesela burada ne gözüküyoruz?
Evet.
Diğer projelerle ortaklıklar. Üçüncü çeyrek adına bakarsak ikinci çeyreğin zaten sonuna geldik. Ben de bu Whitebit ile ilgili açıklamayı da yapmıştım. Üçüncü çeyrekte NFT'ler ve NFT'lerin pazar alanı planlaması. Zaten bu yeni çıkanlar da var. Noble da bunun için gayet uygun. NFT'lere girmesi gayet güzel olacaktır.
Evet.
Stake kavramsallaştırma diyor. Stake olayının gelmesinden bahsediyor kısacası. CMC ve CoinGecko listeleme uygulaması. CoinMarketCap CMC dediği ve CoinGecko. Buralarda listelenmesi zaten çoğu coin hedefidir ve önemli bir şey.
Gayet güzel.
Yani en önemlisi bu diyebilirim. Çünkü yani hepimiz biliyoruz. Bir coin bakacağımız zaman CoinMarketCap'e girip bakıyoruz.
CoinMarketCap.
Evet.
Tabii ki hocam.
Bu yüzden bu da önemli. Birden fazla borsa listeleme diyor. Zaten ben de bu Whitebit'i söyledim. 2500 holder olduğunda şöyle şuradan da baktığımızda şu an 424, 2500'de Whitebit'in geleceğini söylüyorlar. Şu anda hocam yani Noble henüz yeni çıkmış bir token. Dediğim gibi 11 Mayıs'ta çıkmış. Böyle düşük miktar vardı, artık kendi kafanıza göre onu ayarlasınız. Kendi bütçenize göre bir alım yapılabilir. Henüz yeni çıkmış tokenlarda aslında böyle güzel katlama fırsatları oluyor. Bunu da önceki günlerde zaten biz de görmüştük.
Evet. Aynen öyle hocam, katılıyorum.
Hocam şöyle bir de Medium hesabından bakalım şöyle. Burada da hemen hemen aynı şeyleri yazmışlar. Bu siteyi kullananlar için arkadaşlar. Yine işte %4 dağıtılıyor, %4 şey yapılıyor, dağıtılıyor, işlemde yakılıyor. Bunları yazmışlar.
Zaten white paper'ında da hocam da sitesine erişebilirler yani okumak isteyen arkadaşlar.
Evet, burada da beyaz kağıt diye <laughs> şöyle hemen İngilizcemizi verelim.
Zaten çok uzun değil, bakabilirsiniz.
White paper'da yer alıyor arkadaşlar. Buradan white paper'ını da inceleyebilirsiniz. Gayet güzel hazırlamışlar. Şimdi
Biz onu özetledik zaten burada yani. White paper'ı özetledik açıkçası.
evet, yani şimdi bu arada Poocoin'den bu PancakeSwap'taki tüm coin'lere bakabiliyorsunuz. Bu site nedir bir falan diye soranlar olursa onu da söylemiş olalım. Hatta bunu da açıklama kısmına zaten koyacağız. Çünkü bunu direkt onlar bize hani söylemişti, buradan bakabilirsiniz diye. Bunun haricinde bir Twitter'ına bakalım. Twitter hocam daha 2-3 gün önce henüz 400 takipçilerdeydi. Baya hızlı bir yükseliş var. Aynı şekilde bu coin'de yükseldiği gibi Twitter'da gayet yükseldi.
İyi.
Ki Twitter'ı güncel kullanıyorlar.
Reklam çalışmasını iyi yapıyorlar demek ki.
Evet, yani reklama diğer çoğu coin'e nazaran gayet önem veriyorlar. Adam arada biz buradayız diyorlar. Bakarsak gün içinde bir sürü zaten paylaşımlar yapmışlar. Bu Twitter hesabı da takip edilebilir. Hepsini zaten açıklamaya linkini bırakacağım.
Yani kısacası böyle biz gem coinleri, gem projeleri aslında daha fazla değinmek istiyoruz. Çünkü bunlarda ne kadar çok fazla kazanma ihtimali varsa temkinli de olmak gerekiyor.
Evet.
İşte ana parayı alırsınız, ondan sonra kafanız rahat eder. Ben şahsen bu coinlerde bu kafayla ilerliyorum hocam. Ama Noble Finance'da böyle çıtırından <laughs> benim şeyimle, benim lafımla çıtırından şöyle takip etmelik, bir iki bir şeyler sallamalık duruyor.
Ben de öyle hocam. Yani az yatırımını yaparsın, kenara çekilirsin diyeyim yani. Bu tür coinler öyle coinler yani çok fazla güvenirsen tabii ki daha fazla yatırım yaparsın ama yani böyle diyorsunuz ya az parayla atayım belki zengin olurum. Bu coinler o tür coinler arkadaşlar. Bu gem projeler açıkçası.
Evet hocam. Yani bu arada arkadaşlar da eğer PancakeSwap kullanımı ile ilgili hani eğer çözememişlerse bize de yazabilirler Telegram'dan. Telegram kanalımıza katılabilirler. Açıklamada o da bulunuyor. Zaten beğeniler, abonelikler bizim söylememize gerek yok arkadaşlar, sağ olsun getiriyor.
Evet.
Akşam yayın ya da video için de Telegram'dan yine açıklama yaparız. O zaman çıtırından kaçalım hocam isterseniz.
Evet. Aynen arkadaşlar kendine cici ve mükemmel bir şekilde bakmaya devam etsinler. Harika bir şekilde kalmaya devam edin. Bitcoin'de de bilmiyorum güzel haberler var. Bakalım videoya değiniriz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Tamamdır hocam. Bay bay.